Number1 TV ekranlarında programımız kaldığı yerden devam etmekte. Sizlere zaten program başında söylemiştim. Bugün size özel bir sürprizimiz var diye. Bu da pazar günü oynanacak. Beşiktaş Trabzonspor maçına sizler şu andan itibaren çift kişilik özel bilet kazanabilirsiniz. İlk mesaj gönderen 7 kişi benden bugün için özel çift kişilik bilet kazanabilecek ve bunun için yapmanız gerekenleri şimdi sizlere anlatıyorum. Maç yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz, adınızı soyadınızı yazdıktan sonra 3416'ya mesaj olarak gönderiyorsunuz ve şu anda gönderen ilk 7 kişi benden çift kişilik özel bilet kazanma şansını yakalayabilecek. Sizin sporlarınız nasıl?
Yani çok fazla ilgili diyemeyiz.
<laughs> Yine de o zaman bu hafta yok ama ilerleyen haftalarda Fenerbahçe maçına da özel bilet ben buradan dağıtacağım.
<laughs> Fenerbahçeliyim. <laughs>
Bu da buraya sürpriz oldu, söyledim ama ağzımdan <laughs> kaçırdım. Bu hafta Beşiktaş ve Trabzonspor maçına özel bilet gönderiyoruz. İlerleyen haftalarda tabii ki diğer büyük takımların maçlarında bizden özel bilet kazanma şansını sizler yakalayabileceksiniz. Buna kısaca değindikten sonra sırada yine güzel bir videomuz var. Kerry Love için birlikte seyredelim isterseniz. Daha sonrasında ben yeniden buradayım.